Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamadım. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Geçen Piper'ın gameplay'ini yapmıştık arkadaşlar. Bu sefer Crow'un gameplay'ini yapacağız arkadaşlar. Bugün çift hesaplaşma gölge ruhlar haritası var. Hemen biz başlayalım oyunumuza. Evet, birazdan girer. Evet, giriyor arkadaşlar. Evet. Şöyle gidelim arkadaşlar. Böyle ilk başta şu yükü hemen almam lazım. Önemli. Şöyle direkt aldım ben. Şöyle geri gidelim. Öyle azıcık zorlamamız lazım tabi boyu. Yoksa bize gelir arkadaşlar. Şöyle kutuları alalım biz. Güzel. Şurada bir bo var. Ay bu bul var. Arkadaşlar şöyle şunu da alalım. Güzel. 4 yük yaptık. Şunu da alırsak çok iyi olacak. Evet, sanırım bunu da aldık. Bütün yükleri topladık arkadaşlar neredeyse haritada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu bo falan. Şu boyu zehirledim. Hop hop. Güzel. İki vuruşta isabet etti. Bayağı ulti kastım arkadaşlar ben. Anam. Durun şimdi. Evet. <clears throat> Arkadaşlar şöyle. Şu Mr. P'yi ben alırım mıyım? Belki alırım. Aynen aldık. Yine şunu alalım. Bu insanı gıcık ediyor, yerini belli. Onu da çek. Lan mal. Tamamdır. Kank, şunu da aldık. Evet, tam 8 yük yaptık. Tam 4 kişi kalan. Çok iyi. Şunu da alalım. 9 olduk. Güzel. Bayağı sinirli biz. Ems. Daha da ben sizi sinirli yaparım, merak etme. Ultim de doldu, artık siz bittiniz kardeşim. Canınız azalsın, üzerinize sıçrayacağım ben. Senin merakın olmasın. Hop. Görüşürüz kardeş. Şöyle şunları da alalım. Oğlum şimdi siz bittiniz. Gelin oğlum siz. Kimsiniz? Adam mı? Adam. Böyle bitirirler be adamı. Ne oldu kardeşim ha? İşte böyle oynanır. Bu arada videoda 91. deneyim seviyesine ulaşacağız. Evet arkadaşlar.
Sonra ben kuzenimi bir davet edeyim diyecektim. O oynuyormuş. Neyse boş ver. Boş verin arkadaşlar. Biz devam edelim oynamamıza. Evet, bu sefer bizi buradan doğurdu. Tam 3 yük. Müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. Öyle 3 yükü de alırız biz. Tabi bunlar gelmezse. Lanet olası. Ne diyorum ben? Şunu alırım ben. Şunu da alırız. Şaka yaptım, alamayız. <laughs> Evet, öldük. Ben öldüm daha doğrusu. Şimdi şunlardan biri gider. Bizimki gitmezse iyi arkadaşlar. Bizimki gitmezse iyi. Emz geliyor çünkü. Bu Emz adama acımaz. Aynı. Emz çok iyi karakter olduğu için ben de onu 35 rütbe yaptım arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Şu yükü alırım inşallah. Şöyle 3 tane vuruş. Evet. Sanırım bu yükü alacağız. Güzel. Zehirlene zehirlene gitsin bu. Mermi harcayamam çünkü ben. Mermiler önemli. Güzel. Müthiş müthiş. İyi gidiyoruz bayağı. O helal helal. Lan bu şey çok iyi hedef alıyor. Benim kadar alıyor lan. İşte bu be. Yedinci o. İkinci olduk arkadaşlar. İşte bu. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 91. şeyde olduk. Deneyim şeyim. Seviyesi evet. Ya yakın bir zamanda da arkadaşlar 10. kademe olup şu mega kutuyu açacağım. Şöyle devam edelim maçlarımıza. Evet. Bakalım yanıma hangi kişi gelecek. Bo geldim. Tamam. Şey olduksa iyi olur. Aksesuar. Süper totem. Şöyle şunları alalım. 3 yük yaptık sanırsam diyecektim. Tik. Onu biz bu takıma harcarız. Oğlum bu ne lan? Bu kadar da şanslı olamayız. Ama ben öldüm. Bu kötü işte. Lan öldün mü kanka? Ölme kanka. Koş koş sen kaç. Kaç kanka. Ben doğacağım. Sonra dalarız onlara. Hadi. Tamam helal. Hop Dynamike alırsın. Dinamik kardeşim bay bay. Öyle. O buradadır şimdi. Rosa. Ben Rosa'yı uzaktan gıdıklayacağım. Kanka yardıma gelirim her zaman. Kanka öldürsün. Öldürdün. Şöyle yapacaksın. Tamamdır. Hop hop. Güzel. Bizim bu 10 yük, ben ise 4 yük oldum. Çok iyiyim. Öyle. Şurada B vardı değil mi? Unuttum. Kanka bak B var. B B. B. Bibi de varmış az sonra.
Şunları alalım. Gelin kardeşim. Seni alalım şuradan. Sen kenara çekil. Sana da atlayalım şöyle. Hadi bakayım. Oyun böyle oynanır arkadaşlar. Gel Bibi gel gel. Oğlum sen benim arkadaşıma mı sataşıyorsun oğlum, acımam. Görüşürüz kardeşim. Bay bay. Kendine iyi bak. Evet. Bir birincilik daha. Crow'u 17 rütbe de yaptık videoda. Keşke böyle puanlar çok az kaldı arkadaşlar. 10. şey olmama. Evet, kaç dakika olmuş? 6 dakika. Ve kaç daha maç atalım arkadaşlar şöyle. Evet. Şimdi bu performansımızı bozmayız inşallah. Yanımıza Shelly geldi bu sefer. Bozarsak üzülürüm biraz. Şöyle devam edelim. Ana. Çok iyi. Ultimi ben kasarım bu Darryl'la. Oğlum ne iyi lan? Ultiyi kastık arkadaşlar neredeyiz. Sen de al. Tamamdır, bu kadar. Ulti kasıldı. Ultiyi kastım oğlum. Bu muymu? İşte bu adamı da öldürdüm. İşte bu kadar. Şimdi hedef Darryl. Gel kanka. Ultimi kasayım sonra git. Ultimi kasayım sonra ben seni bırakırım, merak etme. Öldük. Öldüm öldüm öldüm. Canımı doldurmam lazım. Of ya abi. Lan bizim Shelly de öldü. Aynı anda öldük sayılır ya. Ne güzel gidiyorduk arkadaşlar. Üzücü oldu bu bizim için. Evet. Ama güzeldik, iyiydik arkadaşlar maçlarda. İki maç daha sonra videoyu bitiririm. Evet. Bu sefer yanımıza Sandy geldi. İsmi de Çıtır 777. Evet. Şimdi yükleri de alalım. Sen al onu. Kanka Daryl geliyor. Sen de Daryl. Bak acımaz diyeyim bak bu. Daryl'dı. Şu an bizim burada Daryl'ı zorlamamız lazım. Evet. Daryl gitti. Şimdi benim hedef Colt değil Rico ve 8 bit. Çok hedef var. Kanka. Şunu öldürek. Tamam, bu gitti. Yükleri biz aldık. Hiçbir şey yapmadan böyle yük almak çok iyi.
Evet. Öyle sana bayağı hasar vermedim. O bana verdi daha çok. Öyle altik. Evet. Durun, şurada mı adamlar? Oğlum bak korkuyorum şimdi. Allah Allah Allah. Öldük arkadaşlar ya. O kadar zehirlemiştim be. İyi gidiyorduk, öldük. Şimdi -1 durumundayız. Bu maçı yenersek iyi olacak arkadaşlar. Evet. Şöyle devam. Tamam. İki yük baştan yaptık. İki yük baştan olduk. Bu güzel. Zaten Crow'un canı az. İki yük Crow'a iyi. Bir şifa. Evet. Güzel. Şimdi bu yüklerin birisini alsak diyecektim. Birini bile alamadık ya. Helal helal helal. Adamsınız. Oğlum öleceğim mi lan? Oğlum bak öleceğim diye korkuyorum diye. Allah öldüm. Öldüm diye çok korktum arkadaşlar. Öyle hop hop. Kaç kaç kaç. Go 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 go. <gasps> Ya öf be öf. Neden ya? İyi gidiyorduk ama be. İyi gidiyorduk ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.